Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Çocuklar şimdi uyandırdı beni. Hala yataktayım. <laughs> Hediyelerini getirdiler. Bu arada bir önceki videom var aslında, sizlere atacağım. Aşı oldum. O yüzden yatıyorum. Biraz rahatsızım. Çok fazla değilim ama kolum aşırı derecede ağrıyor. O yüzden daha uyanamamıştım. Çocuklar da Anneler Günü hediyelerini getirdiler. Zaten dediğim gibi bir önceki videomda çiçek almışlardı. Burada fotoğrafları var. O yüzden burayı kapattım. Happy Mother's Day diye bu şekilde şey yapmışlar. Burada diğer aldıkları var. Oğlumun birisi şöyle bir yazı yazmış. Dear Mom, thank you for everything you done the last 8 years. Have a great Mother's Day. Yani şey demek istemiş. 8 yıldır çok güzel şeyler yaptın bizler için. Her şey için çok teşekkür ederim demiş oğlumun birisi. Diğer oğlum da bir de şöyle yazı yazmışlar. Şöyle bunu artık saklayacağım. Böyle kahve falan ya da çay koyabilmek için üstünüze gibi böyle yapmışlar. Mom, thank you for taking care of me for 8 years. Yani beni take care, yani beni yetiştirdiğin için, 8 yıldır benimle ilgilendiğin için teşekkür ederim gibi bir şey Türkçesi. Diğer oğlum da şöyle yapmış. Mom, thank you for helping me and caring for me. Benim bana yardım ettiğin için ve beni take care, yani beni yetiştirdiğin için teşekkür ederim anlamında onunki de böyle. Diğeri Emre'nin de, bu da Taner'inki. Taner de şey yazmış. Dear Mom, I love you so much. Seni çok seviyorum. Bana yardım ettiğin için ve beni şey yap, take care yaptığın için teşekkür ederim. Bana yardım edip uyandırdığın için de teşekkür ederim. Sabahları anlamında yazmış. O anlamda yazmış. Sonra Emre şöyle bir kart almış. Bunu dediğim gibi bir önceki video çekmiştim. Aslında onu yayınlayacaktım ama şimdi bunu yayınlayacağım artık. Onu sonra yayınlayacağım. Yarın falan inşallah. İyice açayım değil mi? Böyle mi? Böyle bu şekilde açılıyor. We can işte she's amazing yazıyor yani. Best mom diyor falan. Böyle yani.
Diğer oğlum da bunu almış. Bu da Taner'in de değil mi?
Evet.
Bu da bu şekilde. <laughs> Bu arada bunu dediğim gibi bir önceki videomda göreceksiniz. Aşı olmaya gittiğimizde anneanneleriyle falan da gittik. Anneannelerine de böyle kart seçmişler. Bana da seçmişler. Bunlar yani oradan almışlar. Anneannelerini aldırmışlar. Göstermediler bana böyle. Sizlerin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepinizin Anneler Günü kutlu olsun. Rabbim evlatlarımızın ayağına taş değdirmesin. Onları hep mutluluktan, huzurdan, sağlıktan uzak tutmasın. Anne adaylarının da Anneler Günü'nü kutluyorum. Anne olmak isteyenlere de Rabbim en kısa zamanda inşallah nasip etsin. Çok güzel bir duygu çünkü. Çok zor, uzun yol ama değiyor. Allah onları dediğim gibi hep mutlu kılsın. Onların acısını bizlere göstermesin. Böyle kısa bir video oldu. Sizlere çocuklarımın bana hediyesini sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.